Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere severek ve beğenerek yaptığım üzümlü keki nasıl yaptığımı paylaşacağım. Bunun için derin bir kabın içerisine yumurtalarımızı alalım ve mikserle çırpmaya başlayalım. Onlar köpük köpük olduktan sonra şekerimizi ilave edelim ve beyazlaşıncaya kadar bunları mikserle çırpmaya devam ediyoruz. Ardından tüm sıvı maddeleri, yağını, sütünü, her şeyini ilave edelim ve mikserle çırpmaya devam edelim. Onlar bittikten sonra mikserle işimiz bitiyor arkadaşlar. Daha sonra unumuzu, limon veya portakal kabuğu rendesini, her ikisi de varsa elimizin altında her ikisini de kabuğunun rendesini koyalım arkadaşlar. Güzel bir aroma veriyor. Daha sonra elekten geçirdiğimiz unun içerisine karbonatını ve vanilya, vanilyasını ilave edelim ve elekten onları da geçirerek spatula yardımı ile dıştan içe doğru, e, karışımımızı karıştıralım. Daha sonra üzümümüzü çok hafif unlu bir kabın içerisine koyalım. Unlu bir şekilde içerisine koyup karıştıralım. Kek kalıbımızı güzelce yağladıktan sonra gerekirse biraz un serpiştirelim ki kalıptan daha güzel çıkartabilelim. Harcımızı içerisine dökelim ve soğuk fırının içerisinde yüz seksen derece ayarını ayarlayalım. otuz beş dakika pişirelim. Çıkardıktan sonra üzerini örtelim, soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra dilimleyerek servis yapalım. Afiyet olsun.